Sevgili Radyotürk dinleyicileri, hepinize Hayat Pusulası programından sevgiyle selamlıyorum. Hayat Pusulası'nda her hafta hayatın içinde yönümüzü kaybettiğimiz anlarda birlikte bakıyor, ruhumuza ve ilişkilerimize pusula olacak konuları ele alıyoruz. Bu hafta çok önemli, çok tanıdık ama bir o kadar da zorlayıcı bir başlıkla karşınızdayız. Sorumluluklar. Bireysel yaşamdan aile ilişkilerine, evlilikten ebeveynliğe, iş hayatından toplumsal rollere kadar sorumluluklar, yaşam kalitemizi, ruh sağlığımızı ve ilişkilerimizi doğrudan etkiliyor. Bugün bu konuyu sosyolojik ve aile olarak ele alacağız. Sosyolog ve aile danışmanı Betül Mert bizlerle. Betül Hanım, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Eda Hanımcığım. Beni davet ettiğiniz için öncelikle teşekkür ederim. Yine her zamanki gibi hayata yön vermeye devam ediyoruz. Ve hayatın yönünü belirleyen böyle bir önemli konuyu da seçtiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum size.
Teşekkürler Betül Hanım. Peki en temelden başlamak isterim.
Tabii.
Sorumluluk kavramını hem sosyolojik hem de psikolojik açıdan bize nasıl tanımlarsınız?
Çok güzel bir soru yine. Sorumluluk bireyin kendisine, ilişkilerine ve topluma karşı farkındalık oluşturmak ve o farkındalığı baktığında üstlendiği görevler diyebiliriz. Bu görevler ve yükümlülükler bütünüdür. Ama burada sosyolojik açıdan baktığımız zaman bireyin özellikle toplumla alakalı aile üyesi olması, öğrenci olması, çalışan ya da vatandaş olarak rollerini üstlenmesidir. Ve bunun yanında toplumsal düzenin devamını, bireylerin sorumluluklarını yerine getirmesine bağlıdır. O yüzden biz buna sosyolojik açıdan baktığımızda sorumluluğa rollerimizi üstlenme diyebiliriz. Psikolojik açıdan baktığımızda da kişinin özellikle kendi öz denetimini sağlayabilmesidir. Yani benlik gelişimiyle alakalıdır. Vicdan ve ahlak duygusuyla yakından ilişkisi olduğunu söyleyebiliriz. Yani özetle şöyle diyebilirim, sorumluluk sosyolojik açıdan toplumun bireyden beklentisini karşılayabilmesi, psikolojik olarak da sorumluluğu bireyin o iç dünyasında ve bilinçli kararları açısından da önemlilik arz ediyor. Yani değerli bir alandır aslında sorumluluk. Burada baktığımızda sorumluluk kişinin üstlendiği görevler dedik ya Eda Hanımcığım. Bu görevleri kendisinden beklenen davranışları ve aldığı kararları sonuçları yerine getirmesi ve kabul etmesi diyerek de aslında literatürde açıklanıyor. O yüzden de özellikle bireysel sorumluluk, aile içi sorumluluk, biraz önce siz de bahsettiniz, toplumsal sorumluluk ve hukuki sorumluluk diye de bunu dallara ayırabiliriz.
Peki Betül Hanım, günümüzde birçok kişi çok fazla sorumluluk taşıyorum diyor. Bu hissin bu kadar yaygın olmasının sebebini bize açıklayabilir misiniz?
Evet, modern yaşamın bize dayatmış olduğu özellikle bireylere aynı anda çok fazla rol yükleniyor ve bizler genellikle rollerimizi düzgün oynayamadığımız için Eda Hanımcığım, Ve burada da çatışma yaşıyoruz. Yani hem iyi bir anne olacağım, hem iyi bir öğrenci olacağım, iyi bir eş olacağım derken burada anlayışlı bir eşi kaybediyoruz. Anlayışlı bir ebeveyn olmayı da kaybediyoruz. Sosyal bir birey olmamız bizden beklenirken de biz bunların içerisinde çatışma yaşıyoruz. Yani sosyolojik açıdan ne oldu? Biz rollerimizin karmaşıklığı içerisinde önceliklerimizi kaybediyoruz. Yani rol karmaşası diyoruz buna.
Hı hı.
Buna bir de üstüne mükemmeliyetçilik eklendiği zaman her şeye yetişmeliyim, en mükemmel anne olmalıyım. Hep önüne enler getiriliyor. Enleri biz sağlayamadığımız zaman da bir çatışma meydana geliyor. İşte o yüzden de çok fazla sorumluluk, en iyisi ben olacağım, en mükemmeli ben olacağım ve bu düşünceler de eklendiğinde kişiler kendilerini sürekli yorgun, tükenmiş ve suçlu, bazen yetersiz, bazen de değersiz hissedebiliyorlar Eda Hanımcığım.
Hı hı. Tabii. Sorumluluk algısı genel olarak aynı bir kavram olsa da kişiden kişiye değiştiği ve bakış açısıyla, dünyasıyla farklılık yarattığı için bazıları sorumluluğu azalırken bazıları daha fazla alıyor ve doğal olarak strese giriyorlar.
Hı hı.
Sorumluluk almak ile peki bu aşırı sorumluluk yüklenmek arasındaki fark nedir?
Sorumluluk almak aslında sizin üstünüze düşen görevi yerine getirmek. Sorumluluk yüklenmek de yani karşıdaki insanın beklentilerini öne geçirmektir. Bakın şimdi Eda Hanım, siz benden bir şey bekliyorsunuzdur. Bunu benim sorumluluğum olarak atfediyorsunuzdur. Aslında o benim sorumluluğum değildir. Ben size anne rolünü oynuyorumdur ama siz benden arkadaş rolü bekliyorsunuzdur, baba rolü bekliyorsunuzdur. Sonra onları yapmadığım zaman onu da sorumluluk olarak bana atfettiğiniz zaman biz ne yaparız? Çatışma yaşarız orada. İşte o yüzden burada sorumluluk almak istiyor mu? O insana bakacağız ve diyeceğiz ki aldığımız sorumluluklar bizi geliştiriyor mu? Yani bizi güçlendiren şey hayatımıza anlam katıyorsa o zaman sağlıklı bir ilişki, sağlıklı sorumluluk halinde. Özellikle bunu evliliklerde görüyoruz biz. Ebeveyn ilişkilerinde baba işten geldikten sonra çok yorgun olduğunu söyleyip kendi sorumluluklarını da eşine yüklüyor. Bu sefer ne oluyor? Çatışma meydana geliyor. Kadın da yorulduğunu ifade etse de beyefendi burada sözüm bu şekilde davranan beyefendileri altında çizeyim. Burada sürekli yorgunluk, öfke hali, ben işte çalışıyorum, yoruldum, ben size ekmek kazanıyorum gibi cümleler söylerken kadını orada ne yapıyor? Hiçsizleştiriyor. İşte burada sürekli yorgunluk, öfke hali, suçluluk, değersizlik hissi eşlik ediyorsa burada aşırı bir sorumluluk almış bireyi görebiliriz. Burada yani Yaşadığımız toplumun içerisinde de rollerimizi tamamen karıştırıyoruz.
Hı hı.
İşte birçok kardeşi vardır ama ebeveynler genellikle bir çocuktan bir beklenti içerisine girerler ve diğer çocukların da bütün sorumluluğunu o çocuğa yüklerler. Bu sefer ne olmaya başlar? O çocuk bunalmaya, strese girmeye başlar. Ama biz buna ne diyoruz? Psikolojide kurban rolüne giriyor.
Hı hı.
Yani anneyi, babayı, kardeşlerinin bütün rollerini, ebeveyni.
Yani onay almak ihtiyacıyla yaşamış oluyorlar.
Kesinlikle, yani orada bir nevi kurban rolü oluyor. Özellikle başkalarının duygularından, mutluluğundan ve hayatından da kendini sorumlu tutmaya başlıyor. Bizim istediğimiz bu değil, size faydası oluyorsa ona göre. Yani bu sizin sorumluluğunuz mu değil mi? Hani diyoruz ya, bu benim sorumluluğum altında değil, beni ilgilendirmiyor. Ama biz Türk milleti olarak ne yapıyoruz?
Hı hı.
Bize düşmeyen sorumlulukları da üstümüze alıp onu gidermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Özellikle çocukların hiç sorumluluk almadan büyütülmesi ileriki yaşamda ciddi uyum ve bağımsızlık sorunlarına neden açıyor. İş hayatında olsun, evlilik hayatında veya kendi ilişki hayatlarında bunun olumsuz örneklerine çokça rastlıyoruz. Peki evliliklerde sorumluluk konusu neden bu kadar çatışma yaratıyor?
Evliliklerdeki sorumluluk neden bu kadar çatışma yaratıyor? Çünkü kişiler oradaki rollerini tam oynayamadığı için Eda Hanımcığım.
Hı hı.
Yani burada ne oluyor? Kadın kendi rolünü biliyor ama bizim yine toplumumuzun kültürüne ait olan bir şey vardır. Cinsiyet kavramıyla işleri de ayrıştırıyoruz. Buradaki ilişkilerde mi, evliliklerde mi Eda Hanım? Özellikle çünkü ikisi de ayrı kategoride.
Evliliklerde.
Evliliklerde herkes kendi sorumluluğunu yerine getirirse, eş eşliğini bilirse, baba babalığını bilirse, anne anneliğini bilirse, evlat da evlatlığını bilirse, bu rolleri de verildiğini güzelce oynarsa, ben hep şunu söylüyorum. Bizler hayatın içerisinde birer oynayan tiyatro sanatçılarıyız. Bu da hayatı da bir tiyatro sahnesi olarak görürsek bize verilmiş, sunulmuş rolleri oynamalıyız. Ama biz tutar da evliliğimizin içerisinde ve toplumun içerisinde özellikle bize ait olmayan rolleri de çalıp oynarsak bu sefer orada çatışma yaşanır. Özellikle kadınlarda şunu görüyoruz. Babalarında alamadıkları duyguları, oradaki düşüncelerini eşlerinden almak istiyorlar. Ama diyoruz ki bak bu sizin eşiniz. Aynı şekilde eşler de erkekler de kadınlardan annelerindeki o duyguyu almak ya da arkadaşlık duygusunu almak istiyorlar. Hayır, o sizin eşiniz. Yani buradaki kavram kargaşasını çıkartıp rollerini düzgün oynaması gerekiyor. Yani orada evet hepimiz bir tiyatro oynuyoruz ve oradaki size verilmiş olan sorumluluk olan rollerinizi almanız gerekiyor. Onun dışına çıkmadığınız sürece stabil gidersiniz.
Şimdi kadınlar açısından baktığımız zaman sorumluluk yükü her zaman daha fazla.
Toplumsal roller nedeniyle özellikle kadınlara hem ev içinde hem ev dışında duygusal ve bakım sorumlulukları daha yoğun bir şekilde yükleniyor. Her şeyi idare eden kadın algısı var. Bir kadın çalışıp işten geldiği zaman işte yemek yapmaması anormal karşılanırken bir erkek çalışıp eve geldiği zaman o zaten onun göreviydi gibi atfediliyor. Bu durum kadınlarda yorgunluk, suçluluk ve kendini ihmal etme döngüsüne de neden oluyor. Peki erkekler bu konuda bu sorumlulukla nasıl bir ilişki kuruyor sizce Betül Hanım?
Kendisini üstün olarak görmeye başlıyor orada o sorumluluklarla baktığımız zaman.
Yani çoğu zaman sadece bütün sorumluluğu maddi olarak sınırlandırıyor, tanımlıyor diyebilir miyiz?
Evet, yani roller nedeniyle kadınlar hem evde hem de sizin dediğiniz gibi dışarıda çalışıyorsa burada bu bakım sorumluluklarını aslında beraber oturup konuşması gerekiyor çiftlerin.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa diğer şekilde diğer taraf yoğun bir şekilde yorulmaya başlayacak, bıkmaya başlayacak ve stres oluşmaya başlayacak. Her şeyi idare eden kadın algısı özellikle yıkılması gerekiyor. Ama bizim toplumumuzda güçlü bir şekilde uzun vadede ciddi bir tükenmişlik görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü her şeyle kadın uğraşmak mecburiyetinde. Bu durum kadınlara yorgunluk, suçluluk duygusu, kendini ihmal etme döngüsünde oluşturabiliyor.
Peki işte kadın erkek olarak sınırlamak yerine direkt sorumluluk olarak düşünelim. Sorumluluktan kaçan bireylerde ne gibi sorunlar ileride gözlemlenebilir?
Genellikle burada sorumluluktan kaçan bireylerde şunu görüyoruz ki geçmişte onların isteklerini, sorumluluklarını mutlaka bir ebeveyn yerine getirmiştir.
Hı hı.
Bu ebeveynler sorumluluklarını yerine getirdikleri zaman da hep başkaları tarafından sorumlulukları yerine getirilsin isterler. Yani bu yine döngümüz geçmişteki çocukluk dönemine gitmekle alakalı oluyor.
Alıştığını devam ettirmek istiyorlar.
Tabii ki bu davranış değişikliğiyle değiştirilebilir ama kişi bunu istediği sürece değiştirilebilir.
Hı hı.
Şimdi burada sorumluluk almaktan kaçan birey genellikle bağımlı ilişki kurmuştur karşısındaki insanla. Karar vermekte zorlanır. Genellikle ne giyineceğini, nereye gideceğini hep karşısındakine sorarak hareket eder. Biz buna da dış referanslı gibi görüyoruz. Aslında kendi yetisindeki sorumlulukları başkasına vererek ilerlediği için burada da sorumluluk almaktan kaçınıyor.
Hımm.
Çünkü yanlış.
Aslında fikir almak yerine burada sorumluluktan kaçıyor mu?
Evet, evet. O da altta baktığımızda bu var ve burada da karar vermekte zorlanan insanlar aslında sorumluluk almak da istemediği için burada kararı başkasına verdirmeye çalışıyor.
Altta baktığımız zaman. Hımm.
Yani iç içe geçmiş burada bir sürü sinestezi halindeki travmalar da olabilir ve hayatın kontrolünü ne yapıyorlar aslında?
Başkalarına bırakıyorlar.
Başkalarına bırakıyorlar ve sorumluluk almayıp suçlanma duygusundan da korkuyor olabilirler. İşte burada bu durum özgüvenle de alakalı. Yani kendisini yetersiz görünmesini istemediği zaman, suçlanacağını düşündüğü zaman da bu şekilde sorumluluk almaktan da kaçıyorlar. Biz genellikle bir kadın olarak pozitif ayrımcılık yapacağım. Her zamanki gibi bunu söylüyorum.
Biz erkekleri genellikle pohpohlayarak büyütmüş bir toplum olarak özellikle yine burada kadınların vermiş olduğu yanlış bir empoze var. Orada ne yapıyoruz? Sen erkeksin, her şeyi yapabilirsin. Sorumluluklarını kadın alabilir döngüsüyle büyüttüğümüz için de kadın ve erkek ilişki yaşamaya başladığında hiçbir sorumluluk almak istemeyen erkeklerle de karşılaşmaya başladık. Şu anda daha da fazla ve bunu yeni çağda ne diyoruz? Prenses erkekler diyoruz. Yani bu prenses erkek olanlar üstüne alınabilir bunu.
Peki ebeveynlikte sağlıklı sorumluluk dengesini nasıl kurmalıyız?
Ebeveynlikte sağlıklı sorumluluğu verirken ebeveynler birbirleriyle eşit şekilde hareket etmeli. Biri iyi polis, biri kötü polis olmamalı. Hani burada demokratik yollarla gitmesi gerekiyor ebeveynlerin. Yani çocuğun her işi yani çocuğumuzun her işini biz yaptığımızda iyi bir ebeveyn olmuyoruz. Hani anne baba diye ayırmayacağım. İyi bir ebeveyn olmayacağız. Onu hayata hazırlamak için birlikte kol kola girip sırt sırta verip eşimizle o çocuğu topluma yetiştireceğiz, eğiteceğiz. Ve bunun yanında da çocuğun yaşına uygun sorumluluklar vereceğiz. Yani düşünün 3-4 yaşındaki çocuk kendi ayakkabısını, montunu giyebilecek, bağlayabilecekken anne burada birazcık sıtkıdar dediğimiz sabırsız olduğu için çocuğun ayakkabısını kendisi bağlıyor. Burada çocuğun yemeğini kendisi yediriyor. Ergenlik dönemine geldiğinde de çocuk hiçbir şey yapmıyor. Sonra bize gelen şey nedir? Çocuğumuz odasını düzeltmiyor. Çocuğumuz bizim sözümüzü dinlemiyor. Ödevini yapmıyor. Bu şekilde serzenişlerle geliyor aileler bize. Yani burada biz koruyucu ebeveynlik yapmak yerine o çocuklarımıza sorumluluk almak becerisini kazandırmalıyız. Özellikle okul dönemindeki çocuklarımızın öğretmen çocuğa kızacak duygusuyla ödevlerini bizler yapmayacağız en sık gördüğümüz. Çocuğa verirken ebeveynler sağlıklı sorumlulukları dengeyi de koruması gerekiyor. Burada kız çocuğuna evet, erkek çocuğuna da ikisine de eşit miktarda evle ilgili rollerini ayrıştırarak eğitmek gerekiyor.
Hı hı. Yani toparlayacak olursak sorumluluk bilinçli bir tercih, suçluluksa çoğu zaman öğrenilmiş bir duygudur. Kişi bazen bunu yapmazsam çok kötü bir insan olurum gibi düşünür. Bu düşüncemiz suçlulukla alakalıdır. Peki bu noktada da davranışı yönlendiren şeyimiz sorumluluk değil, suçluluk oluyor. Sağlıklı sorumluluk da suçlulukla değil, farkındalıkla alınır. Peki dinleyicilerimize sorumluluk sınırı koymak için ne önerirsiniz sınırlar için?
Yani sınır çizmek aslında hududu bilmektir.
Hı hı.
Yani haddi bilmektir. O yüzden bir insana sorumluluklarını verdiğiniz zaman ben gidip o yapmıyor diyerekten o çocuğun mesela örneklendirelim, somutlaştıralım. Evde bir yetişkinimiz var ergenlik döneminde en sık karşılaştığımız. Burada çocuğumuzu suçlayıp işte sen odanı temizlemiyorsun, sen çok pasaklısın. Bir de kıyaslama yaparsak onun bunun çocuğuyla hani komşunun çocuğuyla çocuk ne yapacak?
Hı hı.
Size karşı orada bir cephe almaya başlayacak.
O yüzden burada sınır koymayı bilmemiz gerekiyor çocuklarımızla da.
Hı hı.
Bu sorumluluk sana ait, bu odayı temizlemek sana ait ve o çocuğun kapısını çekeceksiniz, ayrı bir odası varsa orayı düzenlemeyeceksiniz. Bizim ebeveynlerimiz ne yapıyor? Çocukların odasını da girip kendileri düzenliyor. E hocam ben yapmazsam yapmıyor. Bırakın 10-15 gün yapmasın. O pisliğin içinde yaşamayacağı için düzensizliğin orayı mutlaka düzenleyecektir ve sizden bir umudu kesildikten sonra onu yapmaya başlayacaktır. İşte biz buna ne diyoruz? Kararlı sınırlılık diyoruz. Ama biz kararsız kalıp da çocuğumuza söylediğimiz davranışları bozar, gider ona söylediğimiz, verdiğimiz sorumluluğu biz yaparsak o zaman orada bir öğretim ve eğitim olmaz. Orada karşı tarafın bizi kullanmasına da olanak sağlamış oluruz.
Hı hı. Ebeveynlikte sınırlar dedik. Mesela çocuk okul ortamında bir tartışma yaşadı diyelim.
Hı hı,
Direkt ebeveynin gidip buna karışması.
hı hı.
Çocuğa yine kendi sorumluluğunu aldırmamış oluyor. Kendi yaşıtınla kendin konuşarak halledebilirsin. Sınırlar, sorumluluklar koyabilirsin. Daha bunun eğitimini küçük yaşta vermeye başladığımız zaman daha böyle özgüvenli bireyler yetişmeye başlıyor. Ben böyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz Betül Hanım?
Çok doğru söylüyorsunuz. Biz buna da psikolojide şunu söylüyoruz. Duygularını ifade edebilme yetisini kazandırılmış bireyler kendilerini ileride çok güzel ifade edebildikleri gibi sınırlarını ve sorumluluklarını da çok iyi bilirler.
Bireyler.
O yüzden biz çocuklarımızın karar vermesinde duygularını ve düşüncelerini sormamız gerekiyor. Bu konuda sen ne düşünüyorsun? Bu konuda senin duyguların ne, ne hissediyorsun gibi bu iki küçük soruyu sorduğunuz zaman çocuk orada zaten kendi alanına ait olan ve alanına ait olmayan sorumlulukların hepsinin farkına varacaktır.
Hı hı.
O yüzden ağladığında sus demeyeceğiz. Neden ağlıyorsun? Ne hissettin de ağlıyorsun? Yanlış bir şey söylediğini düşündüğümüzde niye bu şekilde düşünüyorsun diye eleştirmek yerine aa evet saygı duyuyorum ama şöyle bir alternatif de var.
Hı hı. Ya da direkt işte yani çocukla çocuk olup mu diyeyim?
Bunu nasıl?
Mesela diyelim bir olay yaşandı okulda. Direkt veli gidiyor.
Evet, çocuğun hakkını verin.
Yani bunu sık sık öğretmenlerden de duymaya başladığımız için size bu konuyla ilgili sormak istiyorum. Yani veliler kendi arasında çatışmaya başlıyor. Sonra bir bakıyorlar çocuklar orada tekrar oyun oynamaya başlamış. Yine bir sorumluluk yükleyememek ya da küçüklükten gelen kendi sorumluluklarını yeni mi bulmaya çalışmak, yeni mi kişilik bulmaya çalışmak bilemeyeceğim. Siz ne düşünüyorsunuz?
Çocuğumuzu aşırı derecede koruyucu helikopter ebeveynlik yaparsanız çocuğunuzu hayata hazırlamamış olursunuz.
Hı hı.
Çocuğunuzu siz her ortamda korumaya kalkarsanız aslında çocuğunuzun yeteneklerini, kişiliğini, kimliğini elinden almış olursunuz.
Çocuk tek kaldığında, üniversite ortamına gittiğinde şaşırıp kalacak mesela yeni bir staj ortamına başladığında.
Hı hı. Hı hı. İşte burada Üniversiteden hariç hayatın ilerisindeki iş ortamı, evlilik ortamı, birçok bulunacağı ortamda hep kendisini savunacak başka insanları.
Hı hı.
Çünkü sorumluluğunu kim aldı onun kendi yetisini kim yok etti?
Sürekli ebeveyni vardı arkasında.
Ebeveynleri. Kesinlikle devamlı ağlayan, küsen, ondan sonrasında kendini ifade edemeyen insanların arkasında mutlaka kendisine yardımcı olduğunu düşündüğü ya ablası, abisi ya da annesi babası vardır.
Peki son olarak Hayat Pusulası dinleyicilerine sorumlulukla ilgili bir mesaj vermek ister misiniz?
Tabii ki vermek isterim. Aslında sorumluluk hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Biz insan olduğumuz ve toplumun içerisinde yaşadığımız bireyler olarak baktığımızda hepimizin kendimize ait ayrı ayrı sorumluluklarından ibaret olduğumuzu bir kere bilmemiz gerekiyor. Ve bunun yanında kendimizi özellikle ihmal etmeden, sınırlarımızı koruyarak, bunu çok bahsediyorum ve sorumluluklarımızı da paylaşarak, bazı sorumluluklar bize ağır gelir. Bu sorumlulukları bizim en yakınlarımızdan destek isteyerek ya da yardım edecek kimse yoksa sorumlulukları parçalara bölerek bu sorumluluklarımızı aldığımızda hem ruh sağlığımızı korumuş hem de ilişkilerimizi güçlendirmiş oluruz.
Tabii. Mesela bir sorumluluğu tek bir güne koyup ya da o anda bitirmek isteyip masa başından kalkamayanlar da var olabilir. Yani bu benim mesela.
Ama şimdi evet çok güzel. Bunu oturduğunuzda bunu yapacağım dediğiniz
Hani parçalara bölmek de bazen zor olabiliyor.
ama parçalara bölmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bir günde bitmeyecek bazı işler vardır.
Hı hı.
Bu da bizim ruh sağlığımızı stres ve gerginlik oluşturduğu için kan dolaşımımızı geriye atacak. Yani birçok fizyolojik ve biyolojik olarak rahatsızlıklar meydana getireceği için de gücünüzün yetmediği bir işi kendi başınıza yapmaya çalıştığınız zaman ikinci bir kişiye ihtiyacınız varsa, akıl almanız gereken bazı sorumluluklar, beyin fırtınası yapmanız gerekiyorsa bunlar da biraz ötelemeniz gerekiyor diye düşünüyorum.
Tabii. Aslında çok sorumluluk almak da iyi bir şey değil. İnsan çok sorumluluk aldığı zaman karşıdaki bu sefer bu zaten onu hallediyor algısına girip bütün sorumluluğu tekrardan size yüklemek istiyor. Tabii bu da karşıdaki insanın ayrı bir sorumsuzluğunu gösteriyor.
Ama biz şöyle demiyor muyuz Eda Hanım? Biz ne olursa olalım başkalarının sorumluluklarını almak zorunda değiliz. Bu bir suçluluk duygusu oluşturmamalı bizde.
Hı hı.
Çünkü yani ebeveynler diyor ki ya hocam keşke onun sorumluluğunu ben alsaydım şimdi bu kadar üzülmeyecekti. Hayır, onu güçlendiren taraf aslında o sorumluluğu yaparken çektiği acıdır. Orada acı çektiğini görüyorsunuz çocuğunuzun.
Hı hı.
Bırakın biraz sabredin. O orada güçlendirecek ve kendisini bilinçlendirecek ve güzel bir tomurcuklanarak meyve verecek.
Peki, paylaşımlarınız ve katkılarınız için çok teşekkür ediyorum Betül Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Bugün Hayat Pusulası'nda sorumlulukları bir yük olarak değil, dengeyle taşındığında bir güç alanı olarak nasıl kullanabileceğimizi, kendimizi nasıl ifade edebileceğimizi öğrendik. Sevgili Radyo Türk dinleyicileri, umarım bu program sizler için de yol gösterici olmuştur. Bir sonraki Hayat Pusulası programında yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.
Hoşça kalın.